Dostlarım, müjdeyi verdik Investing'den. İlk teyitlerimiz geliyor arkadaşlar. Kuluçka dönemini kapamak için. Gördüğünüz gibi o büyük mum, Mart mumunu, Şubat mumunu kapattık. Şimdi Mart mumunu açıyoruz. Allah pişman etmesin. Bir iki teyidi kaldı. Ancak ilk teyitleri geldi kuluçka döneminin. Üstad Mehmet Akif'in bir şiiri var. Uğurlar ola Levent Asker. Bunu Çimbeton'a hediye ediyorum. Çimbeton'umuzun gerçekten yakışıyor bu ona. Ahmet Kaya söylemiş.
Ey sürüden arkaya kalmış yiğit, arkadaşın gitti haydi sen de git. Bak ne diyor ceddi şehidin işit, haydi git evladım uğurlar ola. Haydi git evladım açıktır yolun, zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun uğurlar ola, uğrun açık olsun uğurlar ola. Eşhele bir yerleri örten karı, ot değil onlar dedenin saçları. Dinle şehit sesleridir rüzgarı, haydi git evladım uğurlar ola. Haydi git evladım açıktır yolun, zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun uğurlar ola, haydi Levent asker uğurlar ola.
Evet arkadaşlar, artık önümüz açık. Allah'ın izniyle sel olup taşıyacağız. Dağ demeyip taş demeyip aşacağız.
Çimbeton'daki bu coşkunluğa eller şaşacak. Bunu aylarca anlattık. Bir dönemin sonuna giriyoruz. Katlama dönemini açacağız. Detayları da akşam vereceğim. Artık bundan sonra daha güzel günler bizi bekliyor. Bir önceki videoda da e-mail adresini attım. Allah razı olsun. Yüzlerce mail gelmiş. Az önce kontrol ettim. İnce titiz bir çalışmadan sonra onu da yapıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Endeksimizi izleyin. Çimbetonumuzu izleyin. Şunu düşünün. Bu hisseyi çok çok daha iyi şeyler bekliyor.